Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben C N R, bugün sizinle birlikte Minecraft sunucumuzda oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Kadirhan var. İlerleyen zamanlarda yeni kişiler de gelecek. Hemen şuradan şu koyunu öldürelim. Evet. Ağaç alalım. Üç tane ağaç yeter. Bu ağacı hemen çeviriyoruz. Hemen gidelim kazmayla. Bir tane çubuk. Kazma yap. Aşağıya doğru kazacağız. Evet. Taş. sekiz dokuz tane taşımız oldu. Neyse çıkalım artık çünkü gözükmüyor fazla kırılan şey. Neredeyim lan ben? Buldum yeri. Kılıç yapalım. Bir saniye. Hı. Kılıç yap. Balta yap. Kazma yap. Kürek için odun lazım. Tamam. Taş eşyaları geçtik mi biz? Bakayım. İki tane kılıç yapmışım. Hepsiyle çubuk yapayım. Kürek ve çapa. Gerekli her şeyi yaptık. Evet, bu da Kadirhan arkadaşımız. Aa, koyun. İki tane yünüm oldu. Yatak için bir tane kaldı. Neyse, crafting table alayım ben. Şimdi ağaç toplamamız lazım. Sonra ev yapacağız. Hıp hızlı kasıyoruz.
Son bir tane kaldı. Bir tane derken yün için. Yün bulunca yatak yapacağız. Koyun bulmamız lazım. Koyun. Şimdi iki tane. Bakalım kaç tane yünümüz oldu? Dört tane yün. Şu anda yatak yapabiliriz ama bizim şey yapmamız lazım. Ev yapmamız için odun toplamamız lazım. Yeni bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Herhalde başarımlar. Ne başarımı kazandık? Daha gelmiyor arkadaşlar başarımlar. Ondan biz ağaç kasmaya devam edelim. Mızrakla bow alır mıyım ya? Deneyeceğim. Bayağı vuracak ama. Denedim, düştü mü? Hayır ya, düşmemiş. Düşseymiş çok iyi olurmuş da. Bakayım, düşmedi aynen. Birazcık daha odun toplayalım. Sonra yerleşim yeri bulalım. Erkek dediğim madende kalır. Madene ev mi yapıyor bu? Madene ev yapmış arkadaşlar. Bir tane vursam ne yapar acaba? Bloklarını alayım. Geliyor mu acaba blok? Blok kime geliyor? Hayır, vurma. Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Gelmiyor. Hayır, geliyormuş. Kaçalım. Şu anda onun kafasına düşeceğim. Dur, ileriye gidelim. Nereye gidiyor şu an o? Oh, beleş kömür. Neye baktın Kadirhan? Bak kömürleri aldığımı gördü, hemen o da alacak. Lan hepsini o aldı ya. Hırsız. Neyse, bakırı da alalım. Hırsız Kadirhan. Onu takip edeceğim.
Gördüm beni. Hayır görmedim. Hayır, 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 hayır. Oo, bir saniye. Evet arkadaşlar, sandık yaptım. Şimdi aşağıdakiler onun olacak. Ama onda olan eşyalar bende de varsa. Durun. Ben kendi eşyalarımı buraya koyayım. Bir saniye. Koy hepsini. Bunlar benim. İyi loot yapmışım ben. Peki ya Kadirhan'da ne var? Kadirhan'a baktığımda çok bir şeyi yok. Dört tane kömürü var onun da. Girdim oyuna. Daha girmedi. Şimdi şunu al. Şunu koy. Şunlar Kadirhan'ın. Ben kendiminkileri buraya koyacağım. Keşke öldürmeseydim ya. Hı, tamam. Ayarladım şu an. Evet. O gece oluyor. Ondan bir kendime yatak yapayım ben. Kadirhan gelmeden hemen uyuyayım. Canavar mı var? Nerede canavar var? <clears throat> Demek ki yakınlarda mağara var. Uyuyamıyorum. Uyudum. Hayır. Kadirhan girdi, ondan uyuyamıyorum. Şuradan çıkış yapalım. <clears throat> İnşallah beni öldürmez. Sinirlidir çünkü. <clears throat> Çıkışı yaptık. Kadirhan gelecek mi? Canım da az aslında. Bir tane vursa öldürürüm. Oyuna girdi şimdi. Aa, yaratıklar var. Ben tamamen onu unuttum. Bu yüzden yukarıya doğru çıkmam lazım. Çabuk üzerime alayım şunu. Canım bir.
İskeletler falan da olabilir. Etrafını kapatacağım. Hemen şurayı da kapat. Çok güzel. Şimdi sabah olunca görüşürüz. Arkadaşlar Kadirhan'a yazıyorum ki oyundan çık ben uyuyayım diyorum. Hala yok falan ne diyor. Altında zombi falan ne var mı? Yazdı mı daha? Yazmadı. Şimdi kaçacağım. Canım yok. Şunu yiyeyim be. <clears throat> otuz asır bekliyorum sonra. Neyi bekliyor ya? Arkadaşlar set var burada. Zombi boğuldu herhalde. Oo, hiç de canı gitmemiş bu setin. Bakayım. Aynen çok iyi. Bu benim için artı bir puan. Dur Kadirhan'a şunu giyeyim de hava atayım. Kadirhan bak bana. Bu burada savaşıyor, benim yaptığım şeye bak. Güzel. Bak Kadirhan setim var. Senin yok değil mi? Ağla. Uyuyayım ben. Lan uyuyorum işte. Kadirhan oyundan çık. Arkadaşlar ben buna laf anlatamıyorum. En iyisi ben odun toplayayım. Ama Creeper gelirse ondan birazcık sesi açacağım oyunu. Hiç. Şu baltaları, kürekleri şuraya ayarlayalım. Yunun var mı? Bakalım. Bir tane. Ha, bu oyundan çıksa anlatamıyorum ki çocuğa arkadaşlar. Gel atayım. Ah. Arkadaşlar şu anda düğün konvoyu geçiyor. Az önce silah sıktılar. Hala silah sıkıyorlar. Kornaya basarak gidiyorlar. Bayağı bir odunumuz oldu. altmış dört tane yapayım yeter. Sabah oluyor sonunda.
Bayağı bir odun topladım da sabah olmuyor. Sabah olana kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Ya ben bununla bakın arkadaşlar, video kaydına bir bakın. İki dakika önce dedim ki Creeper patlayacak dedim. Bir saniye Kadirhan vurur da. Canım bir vurma. Yemek yiyelim. Bayağı bir odun topladık. Bu arada Creeper'a iyi ki ölmedik. Yoksa bütün her şey gidiyordu. Odunlarımı altmış dörde tamamlayayım ve kim vuruyor? Arkadaşlar bu çok sinir bozucu. Neyse ki yolu biliyorum. Yolu bilmesem ben bittim. Bütün eşyalar gitti. Neyse ki yakında ölmüşüm. Aa bak şu harita çok önemli. Özellikle odunlarım çok önemli. Güzel. Her şey burada. Bunları da al. Bunları da al. Şu kömürleri de alalım. Şurada bir tane balta var. Ölmedik. Öldük ama öldüremedik. Aa, boş ver. En azından eşyalarımı kurtardım. Bakayım eşyalarım tam mı? Tam. Çok güzel. <clears throat> O beni öldüren iskeleti bulacağım. Şimdi benim ya mağara bulmam lazım ya da düzlük bir alan yerleşim yeri için. Ama burada hiç düz yer yok. Full ağaç. Evet, düz yer bulmamız lazım bizim ya. Nasıl bulacağız şimdi düz yeri? Evet arkadaşlar, yerleşim yeri buldum. Aslında bulmuş değilim ama eşyaları çevirip burada kalacağım.
Evet, önce bütün odunlarımızı çevirelim. Şimdi bu kadar yeter ve evimizi yapalım şuraya. Denizin üstünde olacak ev. Sayıda altına gizli bir yerde yapabilirim. Çok büyük olmasını istemiyorum evimin. Birazcık daha gidelim. Bence bu kadar yeter. Şuradan birleştirelim. Köyümüz nerede? Burada. Caner, where are you? You cucumber. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Kadirhan da geldi. Şu an arkamda o. O da ev yapacak. Nerede? Şu an gidiyor, ismini gördünüz. Şunları çevirelim. Neyse ki daha çok var. Bu kadar yeter. <clears throat> Ama bu odun da yetmeyecek ya. beş tanesi yere yeter. Hatta otuz dokuz tanesi. Üst tarafları kapatmak zor olacak. Şunu da alalım. Lan şu ahtapot mu? Her neyse ismi. Onun yüzünden koyamıyorum bile. <clears throat> Sesim kısılıyor. Odunlar yetmeyecek.
Gerçekten yetmeyecek. Bir buçuk stack falan ne çıkar? Aynen dediğim gibi bir buçuk stack birazcık daha maden bulmuş. İyi, güzel bulsun maden. Çakıl taşı bulmuş. Önce iki blok yükselteceğiz evimizi. Orasını da başka zaman yaparız. Zaten yetecek mi onu da bilmiyorum. Caner bunları al. Neyleri? At bakalım. Thank you. Teşekkür ederim. Teşekkür. Çok güzel teşekkür ettim. Yetmeyecek. Büyük ihtimal yetmeyecek. on beş fırın yap. Yok. O kadarla fırın olmaz. Bir dakika. Fırınlar senin mi olacak? Fırınlar senin mi olacak? Benim mi? Ona göre çevireceğim. Hadi be, yetmedi. Odun. Aman fırınlar benim olmayacaksa ben niye yaptım? <clears throat> Hayır. Bir saniye. Hı. Giriyor mu oyuna? Giriyor. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Kadirhan oyundan çıkmış mı? Aynen. Yanlışlıkla çıktığımdan onu da attı. İnşallah kızmaz.
Fırınlar kim ne olacak cevabı vermiş mi? Vermemiş. Bu odunlar da yeter herhalde. <clears throat> Fırınlar üçüncüye de, aman odunlar üçe de yeter de üçüncüye gitmeye gerek yok. Şimdi crafting table'ımızı buraya koyalım. Tamam. Bununla da gidelim. Kapı yapalım. Sonra sandık yapalım. Sandık yapmazsak olmaz. Üç tane sandık yeter. Yatağımız orada. Kadirhan geldi. Yatağımı aldım. Yatağımı şuraya koyuyorum. Yeniden doğma yerimi de ayarlayayım. Kapımı kapatayım. Bunları koyalım. Ölürsem çünkü gider. Kömür koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Bunları da koy. Tamam, bu kadar yeter. Video bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelirse ikinci bölüm gelecek. Bay bay.